Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ünlü oyuncularımızın yepyeni, en özel ve en güzel görüntülerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Eğer sizler de ünlü oyuncularımızla ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Sizlere Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni, en özel ve en güzel görüntülerini sunmaktayım. Eğer sizler de ünlü oyuncularımızla ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı sakın unutmayın.